Ay başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köydeki evi tanıtacağım. Yeni yapmıştık. <clears throat> Tanıtamamıştım. Şimdi size biraz tanıtayım. Birazcık kamerayı aykırı tutmam lazım. Böyle çok tuhaf oluyor. Şimdi siz böyle merak ediyorsunuz. Şimdi içeriden başlayacağım. Dışarıya. Balkonda. Tuvaleti işte. Burası kaç artı bir? Bir. Neyse orasını boş verelim. Şuraya bir gösterelim. Bir dakika lan. Ha. Şuralarda led var. Şöyle bunu gösteremedik. Elektrik iki saat takılacakmış. Buraya buzdolabı gelecek. Buraya aygaz gelecek. Priz falan var hatta. Burasını sürpriz. Buraya şey gelecek, bulaşık makinesi. Burası çeşme. Akıyor bakın. Buralar çekmece. Şunlar düzeltilecek. Kırmış. Düzeltilecek. Şunun gibi olacak. Şunun gibi olacak yani. Böyle. Kuşlar diyormuş. Buranın sürprizini de gösterelim. beş dakikada. Böyle. Burası bakalım yok, kapanmıyormuş. Çok pislendi. Buraya bir şeyler gelecek. Şunu bilmiyorum niye böyle olduğunu. Büyük ihtimalle havalandırma. Bir şey olacak. Şurada yok. Şuraya televizyon takılacak. Şuraları bilmiyorum. Balkona geçelim. Balkon biraz pis. Avizemiz var. Lambamız var. Prizimiz var. Böyle güzel kapımız. Şuralar kestirilecek efendim.
Moralim bozuluyor değil mi gelince?
Şuralar. Az bekleyin beş dakika, ben videomu çekiyorum.
Hayır, bunu da böyle kısalttır. Bunu da. Bak bu yine az kısa.
Böyle.
Bu çok uzun bırakmış. Hmm, bunu az kısa.
Kapımızın anahtarı şöyle.
Bunu da az kısalttır. Şöyle şu kadar olsun. Şu kadar kalsın.
Ne güzel ya.
Sen onu mu vermek istediğini?
Hmm, böyle pencere. Şimdi yatak odasına gidelim. Az acele ediyorum.
O normal ya.
Normal değil, onu da çıkart az yukarı. Çok çocuğun elini değer. Bizim çocuklar bunu
Burası yatak odası. Burada böyle oy şöyle bir şey var. Tam geliyorum. Biz biraz acele ediyoruz. Böyle. Buraya ne var bilmiyorum ama kısaltacak ne yapıyorsunuz?
beş dakikaya geliyorum. Şuraya göstereceğim. Buraya ışık gelecek. Uy. Burası böyle bir tuvalet. Burası normal tuvalet. Şurası. Burası klozetimiz ve banyomuz olacak. Solumuzda öyle buralarda böyle komple böyle ledlerimiz döşenmektedir. Dış kapımız. Dış kapımız. Şimdi size de gösterelim. İçeride mi oldu? Evin bahçesi.
Anahtarlar bir yıllık iş olmuş çocuklar.
Bizim Passat. Falan. Böyle. Bu videolardan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle de gösterelim.